Herkese selam dostlar. Bugün Spec Ops The Line serimize devam ediyoruz kaldığımız yerden. İşte benim hatırlarsanız şurada yardım ettiğimiz bir askerler vardı. Oradan biri bir arkadaşlarının kaçırdığını söylemişti. Ona yardım etmemizi istemişti.
Careful, they got a lookout.
Şimdi ona yardım edeceğiz. Şöyle şurada bir şey var mı araştıracak bir şey?
Okay, gotta re-up.
Bunu al. Basıp tutuyor. Tutayım. Aldım. Ben indirebilir miyim lan bunu? Dur bakayım.
Hostile down!
They know we're here now.
Eyvallah istiyorum artık bilirler. Yapacak bir şey yok. Haydi beyler. Haydi beyler. Beyler. Canlı kim varsa vurun.
Grenades.
Hepsini al.
Lots of them. Looks like someone's stocking up for winter. We should grab what we can carry. No point wasting them.
Ha, F'ye basınca böyle oluyormuş. Tamam. Kimse yok mu lan? Neredesiniz lan? Şerefsizler. Siz adam mı kaçırıyorsunuz lan? Mafya mı oldunuz lan başımıza?
Get into cover. Frag out!
Alın size bomba. Al sana bomba.
Threat eliminated!
Neyse. Gel buraya gel.
That turret's gonna rip us in half. Hostile with us. We got grenades. Let's use them.
Gel buraya gel. Gel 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 gel. Kaçma, nereye kaçtın gel. Gel yavrum gel. Gel gel. Gel kardeşim gel.
Grenade out!
Al sana bomba.
Inside, go, go, go!
Hadi beyler, hadi beyler, hadi beyler, hadi beyler. Ha, shift atıyordu, görüyorsunuz.
Change position. You guys hear music?
Benim yanlış kişiye basıyorum ben.
Who cares? Shut up and keep fighting! Got one!
Hadi beyler. Haydi beyler, haydi beyler. Haydi beyler, haydi beyler.
I think we're clear.
Vurun, kırın.
Okay.
Gelin beyler, gelin beyler, gelin beyler. Gel gel temiz gel. Gel gel temiz gel, temiz gel.
It's these speakers. Built from scratch.
Lan ben tamam.
Must have
Allah. Böyle tamam. Aynen bakalım ne oluyor? Ara sahne gibi.
This just in, an unwarranted assault on the 33rd today means, <laughs> you guessed it, an end to the ceasefire. All insurgents wishing to surrender, please Report to your nearest outpost for processing.
Hele bak, hele bak. Kim lan bu şerefsiz?
We now return to our regularly scheduled broadcast. Here we go.
Vay.
Let me go on record and say this shit just got weird.
Çoktan boka sardı, haberin yok.
This is out of control. Not only do they got people here, they got a fucking DJ. We need to radio command ASAP. No, not yet. Conrad and the 33rd need our help, and this soldier can lead us straight to him.
Bence de. Çok erken ya, dur bunlar bir şey çevir.
Once we know the 33rd is safe, we'll radio for evac.
Dur bakalım bunların işini çözelim, dur bakalım. Neredesiniz lan? Oğlum manyağı ölmedi lan o. Ha bomba geldi, bomba geldi, bomba geldi, bomba geldi.
Tango down!
Bomba attım, bomba attım.
Hostile down!
We got movement!
Ölüyorum, ölüyorum. Bir şerefsiz vurun. Ölüyorum, ölüyorum, bana bir can atın.
Adios.
Vurun şunu da. Güzel. Aşağıda, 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 kapının önünde.
Enemy down!
Vurun şunu, vurun şunu, vurun şunu, vurun, vurun, vurun. Aşağıda lan, ya lan bir adam vuramadınız ya. Ben vurayım orada ya. Aşağı inenle vurun, aşağı inenle vurun.
Target down!
Temiz mi? Ha?
Got you covered! Now move!
Koş, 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 koş. Ha taret bende şimdi. Gel ağzını yüzünü kıracağım senin. Gel bırak. Oo.
Shotgunner on the field!
Aa, taret bende oğlum. Önünden geçme, önünden geçme. Var mı başka? He? Adam mısınız lan siz? Adam mısınız oğlum? Ha böyle böyle eğilebiliyoruz. He. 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 Hadi beyler. Haydi beyler. Buradan bir içeri gidiyoruz. Nereye gidiyoruz?
Where the hell did they go? That was too easy, boys. Heads up!
Roger that.
Ha, aşağı mı iniyoruz? Haydi kardeşler.
Gotta re-up.
Saldırın. Acımayın hiçbirine.
Fucking Christ! Move!
Hadi bakalım.
It's a fucking ambush! Take cover!
Mermi ver. Şuna mermi ver. La siper alsana. Ha ha. Siper almıyor manyağa bak.
Target neutralized!
Aha. La yanımıza gelmiş adamlar. Siz ne biçim ateş işte?
Shit, man, we're taking some heavy
Canım az, canım az, canım az, canım az.
Hey, you motherfuckers! Don't you know when to quit? Save your breath! Keep firing, Sergeant!
Bu da bitti.
Stay cool, pick your shots.
Ben şerefsiz indirebilsem. Bu da gitti. Aha, mermim var. Mermi. Mermi de yok. Mermi de yok. Mermim yok.
Neutralized!
Hostile down!
Got a moving target! It's getting bad out here, Walker. Oh, shit, man! That storm's way too fucking close for comfort!
Ha, bana silah verin lan. Ha. AKM var lan. Adam mısınız oğlum siz?
Storm's about to murder us all!
Adam mısınız lan siz?
Position! Wait for an opening! Running low! Gotta reload!
Çabuk çabuk, mermim de az. Aha. Oha. Dayan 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 dayan. Tutun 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 tutun. Aha düştük. Ne oldu lan? Ne oldu oğlum? Şşş. Fırtınanın sırası mı lan? İyi misiniz? Kalkın.
Adams, Lugo, sound off.
Aha içeri düşmüş lan.
Down here.
Allah'tan içeri düşmüş var ya.
You okay?
Beyler iyi misiniz?
Said ow, didn't I?
We're fine. Good. Back on your feet then. I want to know where we are.
Hadi beyler. Nerede şu an bilmiyorum ama. Oo, bayağı güzel bir yerdeyiz ha.
I'd say we dropped into that hotel we were headed for.
Oo. Güzel, güzel mekan ha.
Anyone see a way out of here?
Bir de bir şey yok. Ha buradan gidelim. Bir de. Bu tarafa gidelim beyler, gelin. Hadi bu tarafa. Kapıdan geçelim.
Got an exit down here. Shit. It's locked. So we're trapped. Like fish in a barrel. Tango spotted. We'll fire on your command.
Nasıl çıkıyoruz şimdi, ne yapacağız? Aha. Gelirler gene. Gene gelirler. Oğlum bir bitmediniz ya. Lanet herifler. Hiçbir şey görmüyorum. Hadi be. Söyle.
They're coming down the stairs!
Ben hiç görmüyorum. Nerede öyle?
Hostile! Left side! To the stage!
Oha. Oha, hayvan ol hayvan. Nereden geldi? Yanımıza gelmiş hayvan ol hayvan. Mermi şey yok mu lan?
Tango's coming over the railing! 12 o'clock! Jesus, these guys don't fucking quit!
O gitti. Bak hele nereye çıkmış, hele bak.
Target get Nancy! One in the open! Take the shot!
Loading! Cover me!
Neutralized!
Hostile down!
Neredesin lan? Sen orada mı atıyorsun? Havada vururum hele bak. Var ya havada vururum ha. Oğlum benim asabımı bozmayın. Benim asabımı bozmayın. Gel buraya gel. Mermi bitti. Nereye gidiyorsun sen? Nereye? Sen nereye gidiyorsun? Bitti mi?
They give up?
I don't think so. Listen.
Something's going on up there.
Aha. Onlar bizi öldürmeden vazgeçmezler ya. Aha. Ne oluyor?
Dropping C4!
Adams, door, now!
Shit, Walker, this room's gonna blow! Fucking go, go, go!
Koş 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 bomba. Aha son anda var.
I think we're clear. All right, good. Let's keep moving. We need to find an exit.
Hadi beyler. Hadi beyler devam edelim. Burada bir kapı daha var. Buradan aşağı.
Anyone else feel like we should try talking to these guys again? I mean, we did come here to save them.
Güzel mermi aldık en azından, şuradan mermimiz var.
Man, we are way past that point.
O ne lan? Burada bir şey daha var.
These people don't want to talk, they're out for blood.
Lugo's right. Best we can do is get out of here and find the 33rd before these people tear them apart.
İstihbaratımı da aldım.
Okay, shoot first, questions later.
Nereden çıkacağız şimdi beyler?
Got it.
We find Conrad, he'll answer our questions.
Aha.
You hear that?
Biri kapı geçirdi lan.
Someone's coming.
Quick, hide.
Dropping C4? What were you thinking?
They were dug in, sir.
Manyaklar da.
We didn't have many options.
You're lucky this whole place didn't collapse.
Deli manyak ya bunlar. Ses ol.
Where's the soldier?
Patronlar geldi.
The one we took from the plane?
Downstairs, sir.
Bizim aramızda adam alt kattaymış.
Is he being guarded?
At all times.
Good. Think I'll go say hi.
Agent Castellan, wait.
Güzel güzel güzel.
What?
Ajan Kasım beklene.
He won't talk, sir.
He'll talk to me.
Bu şerefsiz kesin bir satira.
Walker, that guy was American.
He.
Yeah, I noticed.
Why are the locals taking orders from an American? Why has he got a hard on for the 33rd?
Onu biz anlayacağız şimdi.
I have no idea. Shit. Ask him yourself.
They're still alive. Take care of them.
Lan bizi kendimizi gösterdik ya.
Watch it! Shock gunner coming in!
Hostile down!
Neutralized!
Var mı başka? Neredesiniz beyler? Gelin bakalım gençlik.
Headed up on the roof! Take out the roof!
Nerede çatıda?
They're crawling all over the roof!
Oha.
Manyak olan mı?
They're dropping grenades!
El bombalar geliyor. El bombalar geliyor. Ele savaş. Ölme, ölmeden öldürme, ölmeden ölme, ölme, ölme.
Man down! Take him out!
Öleceğiz. Öleceğiz. Adam çok fena sıkıyor.
Running low! Gotta reload!
Şey, ha, siper. Oğlum bunu nasıl öldüreceğiz bu adamı? Bilen var mı? Fikri olan var mı?
Tango down!
Ben bu adamı nasıl öldüreceğiz oğlum? Maçtan
Enemy down!
Ha.
Dead end! Shoot out the window! Fucking Christ, that's a lot of guys!
Gel lan bura.
Heads up! Shotgunner coming our way!
Böyle olmayla gel lan bura. Var mı başka? Var mı başka? Var mı başka? Var var var. Olmaz mı? Bırak geç.
We got movement! Neutralized!
Var mı başka kimse? Var oğlum, ne kadar çok kalabalıksınız ya. Mermi de zaten az. Öl. Öl.
Heads up! Shotgunner coming our way!
Öl, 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 öl. Ya bitmedi mi ya? Neresi?
Tango down! Hostile moving! Heads up!
Oğlum kimse var mı orada? Ben hiç görmüyorum lan. Ha, oradan geliyor.
Hostile down!
Running low! Gotta reload!
Ben şuraya pusayım ha.
Tango down!
Aha. Ne sıkıyorsun lan? Var mı başka? Var mı başka? Kendine güvenen babayı.
Heading out!
Outside. I can't shout orders over that storm, so watch yourself.
So we pick our own targets. Got it. He's exposed!
Oha.
Tango down! Heads up! Shotgunner coming our way!
We need to move!
We got movement! The storm's too strong! We need to get back inside! We can't go back! Up those stairs! You see him? Fuck! Take him out! Walker, where the fuck should we go?
Beyler saklanın. Süper merdiler.
Lugo, find us a way indoors! I'm Can't see shit!
Oğlum hiçbir şey görmüyorum. Nasıl vuruyorsunuz siz adamları? Ben ne bilmiyorum ki. Hadi gelin bakalım gençler. Neredesiniz lan?
Think I see another way in! Good!
Nerede?
Lead the way!
Ha ben de gördüm. Tamam gelin. Hayır Allah. Kim sıktı lan ben arkadan? Kim vuruyor lan ben arkadan? Canımı götürdü iman.
Jesus fuck.
Gelin beyler, buradan inebiliriz bence.
All right, don't get too relaxed. <coughs> We're not stopping. Every minute we waste could be the difference between a soldier going home alive or going home with a bad.
Buradan inelim. Hadi buradan inelim. Gelin gelin gel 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 gel.
Let's be careful, gentlemen. We're not alone.
Evet dostlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bir sonraki videodan devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın.